I sit by myself, talking to.
Hayır hayır lütfen kavga etmeyin. Yeter artık Adrian, git başımızdan. Marinette benimle geliyor. Ne demek git başımdan yarram, sana mı soracağım? Marinette benimle geliyor, o benim arkadaşım. Bana bak, senin olmayan beyin hücrelerine ters takla attırıp sikerim, duydun mu beni? Ben arkadaştan fazlası olmak istiyorum onunla. <laughs> Göte bak. Ben zaten öyleyim. Bir dakika, ne, nasıl yani? Adrian, ne, ne, ne demek istiyorsun? <laughs> Nasıl ne demek istiyorum? Sen benim en yakın arkadaşımsın. <clears throat> Ya aman olsa da koysam ya, Allah belanı versin, bu kadar salak olur mu bir insan?
Tövbe tövbe kanka, bir şey var mı?
Merhaba sayın seyirciler, bugünkü konuğumuz Adrian Agreste. Herkese merhaba. O zaman ilk sorumuzla başlıyoruz hazırsan. Evet evet hazırım tabii ki, lütfen buyurun başlayın. Evet, ilk sorumuz fanlardan geliyor. En büyük korkunuz? Be- benim klostrofobim var. Hmm, anladım demek. Kapalı alanlardan korkuyorsunuz. Enteresan. Hayır hayır yanlış anladınız. O klostrofobi. Benimki kloistrofobi. Ben Chloe ile bir yerde kapalı kalmaktan korkuyorum. Kloistrofobi. Ne? Aa, bir izleyicimiz canlı yayına bağlanmak istiyor. Ekranı alın lütfen. Kendimi tanıtmakla uğraşmayacağım bile. Sadece Adrian'e sormak istiyorum. Ne diyorsun ya? Ben nasıl kapalı kalmaktan korkabilirsin? Sen hiç kendinle bir yerde kapalı kaldın mı? Ne? Hayır. Ha, ben kaldım işte. Hadi siktir git şimdi. İzlediğim en güzel haberdi. Hmm, o zaman kafanı sikeyim.
Rar.
For the record, the second I'm freaking it out. Come on, watch trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Baby, you the referee. You put it down like New York City. I never sleep. Wild like Los Angeles. I'm fantasy.
Better live your life. We were running out of time.
I am disgusted.
She's a whore. I love it.